İsterseniz 1500 YTL'yi kazanmış mısınız onu öğrenelim. Evet, D. Mehmet Ali Atıf bir doğru cevap. Evet Recep Bey, 1500 YTL oldu ödülünüz. Oldukça hızlı ilerliyoruz son iki soruda.
Allah razı olsun.
Geçen haftadan bu yana oldukça çalıştınız demek ki.
Çalıştım. Bu arada sana şunu söylemek isterim. Geçen hafta bana verdiğin çeki bankaya götürdüm. Çek karşılıksız çıktı.
O çek geçersizdi çünkü ben imzalamadım.
Ben senin imzanı taklit ettim. Bankaya götürdüm. Konan Bey beş para etmez adamdır, ona güvenmeyin dediler. Onun imzaladığı çeki biz ödemeyiz dediler. Ben de arkasını mafyaya yazdırdım.
Tabii geçersiz olduğu için benim imzam olmayınca.
Artık güzel günlerini güzel geçirmeye bak. Yakında sen de gidersin.
Recep Bey. Evet, sıradaki sorumuza isterseniz geçelim.
Evet. Adamı asabını bozma. Agresifim, kompleksliyim, yonca komiyesiyim.
İsterseniz ben gideyim, siz tek başınıza yarışın.
540 tane testimonial'ım var. 670 tane friends'im var. 74 tane message request'im var. Adamın asabını bozma. Konuşma lan!
Sıradaki soru.
Sor bakalım.
Evet, soru geliyor. Biranın alkol derecesi kaçtır?
5. 5.
Şıkları okumamı.
İlerle artık.
Tamam, 5 diyor Recep Bey. 5'i işaretliyoruz.
Hayır, işaretleme.
Son kararınız değil mi?
Son kararım da ben C'ye 5 istiyorum. C diyorum.
Ama 5 D şıkkında.
Ben C'ye 5 diyorum.
O yüzden şıkları okuyayım mı diye sordum ama
5 hangi şıkta?
D şıkkında.
Onu C'ye al.
Ben alamıyorum çünkü bilgisayarda bu D şıkkında.
Bilgisayara insan hükmetmez mi?
Bunlar önceden hazırlandığı için.
Kafasına göre mi alıyor bilgisayar?
Tamam, biz C diyelim ama D orada.
Ben 5'i şık vermeden söyledim dikkatini çekerse.
Evet, hemen söylediniz ama
Şimdi de onu C şıkkına oturtmayı tercih ederim.
tamam, yapabiliyor muyuz öyle bir şey? Evet. Peki hemen değiştirelim.
Oluyor mu?
Evet, şu anda yeri değişti.
Sağ ol, Allah razı olsun.
5 C şıkkını alındı. Yapabiliyormuşuz.
5C olsun, evet.
Ben de ilk defa öğreniyorum bunu. C5 dedi Recep Bey. Bakalım
Konuşma lan. Evet.
doğru muymuş?
Doğru doğru. Her gün içiyorum.
C5 doğru cevap.
Doğru biliyorum. Alkışlamayın. Alkışlamayın. Zor soru değil, alkış.
Recep Bey çok hızlısınız. 6000 YTL oldu ödülünüz.
Böyle sorular sorma. Garip garip sorular soruyorsun. Benim asabımı bozuyorsun. Ben artık bundan sonra yarışmanın bu evresinden sonra kendi sorumu kendim yazarım.
Böyle bir şey bizim formatımızda yok tabii ki.
Bence var. Bence var.
Bilgisayarda hangisi çıkarsa onu.
Yaz. Yaz. Boru sesi. T. Yaz.
Sarhoş nidası nara yaz. Avuç içi aya yaz.
Ama bunlar
Eski dilde ayak pa yaz.
zaten bunlar bulmaca soruları.
Resimdeki sanatçı İzzet Altınmeşe yaz.
Galiba çok bulmaca çözdünüz bu bir hafta içinde.
Evet.
Sıradaki soruyu okuyorum.
Sor geç. Oku.
10.000 YTL için geliyor soru.
Hadi bakalım. Buyursunlar.
Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır?
He, güzel soru.
A. Mona Lisa, B. Katya, C. Milena, D. Selena.
Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim, ne diyeyim? Çeneni kaşıdığına göre ben C Milena diyorum.
Hayır, benim hareketlerim size bir ipucu verme amaçlı değil tabii ki.
Kolunu bağladıysan o zaman D diyorum, kolunu bağladıysan.
Hayır, ben herhangi bir hareket yapmayayım o zaman.
Sen bana çenemi kaşıyınca C, kolumu bağlayınca D demedin mi?
Tabii ki öyle bir şey söylemedim. Benim size yardımcı olmam mümkün değil.
Böyle mal gibi oturunca da A demedin mi? A diyorum.
Emin misiniz?
C diyorum. Benim jokerim var mı?
Maalesef 3 joker hakkınızda kullandığınız için jokeriniz kalmadı.
Bir joker versene.
Böyle bir şey yapmam mümkün değil tabii ki.
Sor bakalım yönetmene, belki yapar.
Ben yarışmanın formatını biliyorum.
Konuşma lan, sen sor.
Böyle bir şey yapmamız mümkün mü?
Yapalım ne olur. He, duyamadım ötekini çünkü. Yapın diyor.
Evet, Remzi Bey'in konuşmaları tam olarak anlaşılamadığı için bir telefon hakkı daha sunulacak size.
Pala Remzi'den mi bahsediyorsun?
Evet.
He, Pala Remzi anlaşılamadı, evet anlayamadım.
Anlaşılamadığı için sözleri, yoksa formatımızda böyle bir şey yok.
Anlayamadım, heba oldu.
Evet, bu sefer kimi arıyoruz?
Pala Remzi. Pala Remzi Kermes.
Ama onu aradınız ve onun konuşmaları anlaşılamadığı için tabii sizin ama hiçbir şey...
Joker benim değil mi? Joker benim değil mi? İstediğimi ararım, konuşma. Ara palayı.
Peki o zaman Remzi Bey'i tekrar arıyoruz.
Cepten ara, sen cepten ara.
Yanımda maalesef cep telefonu yok. Biz prodüksiyon...
Git al cebini, git al cebini. Cebinden ara, ayıp olur adama ikinci defa.
Arkadaşlar bir cep telefonu.
Adama ayıp olur ikinci defa. Evden bekleyecek Konan arar diye. Ara cepten. Kadın açarsa kapat. Rus açarsa kapat.
Peki seyircilerimiz nasıl duyacaklar?
Handsfree'yi al. Koy ortaya böyle. Ne? Teknoloji bu canım.
Alo.
Alo.
Remzi Bey iyi akşamlar. Ben Konan Aşık Remzi Bey. Kim 500 Bin Istemezk yarışmasından arıyoruz. Recep Bey hala yarışmakta. Kayınbiraderiniz ve bir soruda tekrar takıldı. 10.000 YTL kazanacak bu soruyu bilirse. Evet. Recep Bey size soruyu soracak.
Alo. Pala Remzi, duyuyor musun beni?
Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Anlaşılır konuş, tane tane konuş. Geçen sene de Joker'imi böyle yedin. He. İyi dinle. Senin yakının olduğun konu Kafka. İyi dinle.
Kafka.
Kafka'dan soruyor. Senin bildiğin konu diyorum.
Kafka, Kafka.
İyi dinle. Hiçbir şey anlamıyorum gene.
Sor sor Kafka.
Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? Mona Lisa, B. Katya, C. Milena, D. Selena.
Alatıf, Alatıf. Alatıf'ı seç. Veronica. Benimki Veronica.
Senin birlikte olduğunu sormuyorum. Kafka'nın sevgilisini soruyorum.
Veronica, Veronica. Milena.
Milena mı diyorsun?
Milena diyorum. Milena, Milena diyorum.
Milena mı diyorsun? Tamam, ben senin canına kurban. Hadi.
Evet, süreniz bitti. Telefon bağlantımızı kapatalım.
Dur bir dakika, kapatma. Kapatmadan bir şey söyleyeceğim. Alo. Akşam ne yapıyorsun lan? He, bize gelsene. Bu Konan Aşık var ya, o da gelecek. Ondan beraber alem yap.
Ben geleceğimi söylemedim size.
Konuşma lan. Konan Aşık gelecek. Manken gelecek iki tane de. Halime'ye söylemeyin. Halime'yi yollayın.
Recep Bey, soruya
Tamam. Hadi kendine iyi bak. Salih abiyle rejide. Rejide yönetmenle oturuyorlar. Hadi öpüyorum. Gelecek onlar da hadi. Hadi çok konuşma, kapat. Ben seni ararım sonra. Hadi kapat, işim var dedim. Yarışmadayım, kapat. Evet hadi kapat, cevaplayayım da şunu çıkayım gideyim. Zaten gong çalacak, haftaya kalacağız. Tamam hadi bay. Al arkadaşım. Evet.
bir karara vardınız mı?
C. Milana diyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Değil. Aa, gong çaldı.
Evet. Yarışmamız haftaya aynı kaldığı yerden devam edecek. Yine Recep Bey'le yarışacağız.